Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da kedi karakteri yapacağız. Hadi gelin oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi kedi avatar için <clears throat> sesi de açtık. Şimdi daha çok şey yapmadan hemen kedi avatarına geçiyorum arkadaşlar. Tamam. Böyle şeyler çıkıyor. Tamam, üstü, üstleri bulduk. Ten rengini de uygulayacağım şimdi. Hey. Oha, çok güzel oldu. Bunu da cat diye buraya kaydedelim. Burada da rabbit var. Rabbit, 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 rabbit. Arkadaşlar şimdi şimdi de köpek yapalım. Bakalım. Doğu yazdım ya. Güzel. O zaman şöyle tenini de seçelim. Arkadaşlar tenine fazla ayak uyduramadım ama bence bu iyi olur. Arkada da kavga var galiba arkadaşlar. Bakın şurada bir yerde kavga var ama ben de bilmiyorum ne kavgası. Dog ama başı çok yukarıda.
Şunu seçelim. Ten rengi de uyumlu zaten. Dog. Şimdi sıra um, hangi hayvan olsun? Bir diye bir hayvan var mı lan? Bir dakika. Kuş. Bird diye okunuyormuş. Bird. Anam bunun arkasında kuyruk varmış. Vi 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 vi. Aa çok kötü oldu, bu ne? Bu ne ya? Kardeşim başka hayvan yapalım. Ne yapalım? Balık olur mu acaba? Balığın da İngilizcesi ne bilmiyorum ki. Balık. Balık, balık, balık. Ay fish'ti tabii ya. Finish. Finish, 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 finish. Finish, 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 finish. Fish. Fish gibi bu nedir? Ana bir sürü balık var tipsiz arkadaş. <laughs> Kayıp balık. Hmm. Kayıp balık. Fish. Ulan höşt lan. Bir dakika bir dakika. Flea üç V. Arkadaşlar ben bir karakter seçeyim. Aa bir dakika. Ne oluyor, benim karakterim çarpıldı. Aa karakterim çarpıldı. Şunu farklı bir yere al, alın. Hmm. Sen sabırsan büyük bir Allah sözü. Arkadaşlar vallahi bu sefer farklı bir şekil olacağı için ben bunu seçtim. Böyle olacak. Şöyle o kalsın. Böyle. Delta'yı da şuraya geçtim. Ama bunun iki olması gerek. İki olursa daha da kaliteli olur. Sağ.
Arkadaşlar bunlarla kanka olmayı deneyeceğim. Hmm. Ne oldu bir dakika. Arkadaşlar yine yanlışlıkla ben kaydı durdurdum. Özür dilerim. İkinci kez durdurdum. Bir daha durdurmayacağım. Yemin ederim. Hı, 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 yemin ettim. Gel Eloş. Gel Eloş. Eloş seni çok güzel bir yere götüreceğim. Eloş hayatında bu kadar iyi bir yer göremedim vallahi Eloş. Eloş, Eloş. Bir dakika nereden gidiyorum? Nereden gidiyorum? Ha, aynen aynen. Aynen kanka aynen gülme krizi. Bak birisi daha varmış burada. İki, bir tane bir ikili daha varmış.
Hadi kanka sen onunla git, ben bununla gideceğim. Kanka senin ben oğlum. <laughs> Uy, uy, my little pony. Uy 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 uy. Bir dakika. <laughs> Kız uçtu. Kız uçtu oğlum, kız uçtu. Kız uçtu. Tamam gel gel çıkalım yukarı. Kız uçtu ya. Neredesin? Nerede arkadaşlar, Ela'yı bulamıyorum. Ela nerede? <laughs> Buldum buldum. Eloş. Eloş. Eloş, ben yerin dibinden çıkamıyorum Eloş. Eloş buradayım. Arkadaşlar şimdi Eloş bana yapacak değil mi? Eloş, Eloş sen bana yapacaksın şimdi. Olmadı benim gibi ya. Evet arkadaşlar. <laughs> Senin beni Azerbaycan'ın elim vurdum ben gitti de vurdum.
Elim burnuma gitti de burnumda sümük geldi. Koltuğun altına işerken birden anamız geldi. Dedi kız sen nedirsen, nedirsen, nedirsen. Dedim bendeki ana sen nedirsen. Böyle Mevlana gibi dönüyoruz. Kanal ismi e, Kumsal Best. Yani sen nedirsen, nedirsen, nedirsen. Elim burnuma gitti de. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar çok seksi, çok seksi bir karakterim var. Yerimde durabilsem o da iyi. Unuk bank mı yazıyorduk lan? Kloh elimde kıra ta ta ta. Videom kadar, bay bay.